Sağ olasın. Allah razı olsun. altı Şubat iki bin yirmi üçte Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerden e, ilimiz de e, ciddi manada etkilenmişti. Teknik elemanların yaptığı e, tespitler neticesinde e, yaklaşık on bir bin kadar binanın e, ağır hasarlı olduğunu e, e, tespiti yapıldı e, ve bunlar kesinleşti. Kesinleştikten sonra da e, yıkılarak enkazlarının kaldırılması e, çalışmalarına başlandı. Bu e, il genelinde e, yıkılması gereken, enkazın kaldırılması gereken ağır hasarlı binaların şu ana kadar Elazığ ili genelinde merkez ve kırsal da dahil olmak üzere yüzde seksen yedinin yıkımını gerçekleştirip enkazını kaldırmış bulunuyoruz. Şehir merkezinde, yani Elazığ şehir merkezinde üç kat ve üzeri olan Binalara baktığımızda yık, yıkılarak enkazının kaldırılması gereken dokuz yüz seksen sekiz tane bina vardı, tespitli bina vardı. Şimdi arkamızda gördüğünüz ve yıkımı devam eden bina dokuz yüz seksen sekizinci binamız, yani son binamız. Hukuki problemi olanlar ve ortak temel problemi olanlar hariç bir kırk iki tane bina bu şekilde. Onun dışında problemi olmayan dokuz yüz seksen sekiz binanın tamamını yıkmış bulunuyoruz Elazığ şehir merkezinde. Elazığ şehir merkezinde üç kat ve üzeri yapılardan iki bin yirmi yılında da yine aynı şekilde e, yıkılması gereken ağır hasarlı binaların tamamını yıkmış bulunuyoruz. E, o kapsamda da bin yedi yüz on altı tane binayı yıkarak enkazını kaldırmıştık. iki bin yirmi ve iki bin yirmi üçten e, enkazı kaldırılan üç kat ve üzeri binaları topladığımızda Elazığ şehir merkezinde iki bin yedi yüz dört tane binanın e, yıkımını gerçekleştirmiş, enkazını kaldırmış bulunuyoruz. E, bu süreçte e, büyük gayret sarf eden e, bütün e, çalışma arkadaşlarımıza, mesai arkadaşlarımıza e, hasreten teşekkür ediyorum. Bu yıkımları yaptıktan e, yapmakla beraber bir taraftan da hak sahibi vatandaşlarımıza konutlarının yapımlarına e, başlamıştık e, malumunuz. E, bu çerçevede de e, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla zaten süratle ihalelerine e, Toplu Konut İdaresi tarafından yapılıp inşaatlarına başlanmış idi. E, ilimiz genelinde de e, altı Şubat depremlerinden sonra e, üç bin altmış tanesi çok katlı e, yapılar olmak üzere, iki yüz elli tanesi de e, köy konutları olmak üzere toplam e, üç bin üç yüz on tane konutun da e, ihalesi yapılıp inşaatlarına başlanmış durumda. İnşaatı bit-, bitme noktasına gelen e, iki bin iki yüz elli beş bu konutun da e, önümüzdeki günlerde inşallah e, kurasını çekerek hak sahibi vatandaşlarımıza inşallah anahtarlarını teslim etmiş olacağız. Böylece hem iki bin yirmi depreminden sonra hem de iki bin yirmi üç depreminden sonra Elazığ riskli yapılarını, ağır hasarlı yapılarını e, tamamen e, e, enkazlarını kaldırmış duruma e, gelmiş bulunuyor. Ya, yeni yapılan konutlarla beraber de, ki bunu daha önceden de ifade etmiştik, iki bin yirmi yıl depreminden sonra yaklaşık yirmi beş bin konut yapılıp vatandaşlara dağıtıldı. Şimdi iki bin yirmi üç depreminden sonra yapılan ve dağıtılacak olan konutları da üzerine koyduğumuzda e, depreme dirençli bir e, şehir haline gelmiş oluyor Elazığ.